Günlerdir şu İtalya'daki vize krizi var. Arkadaşlar bize de yazıyorlardı, e-mail atıyorlardı. Sağ olsunlar, hani bugüne şey yapabildik, toparlayabildik. Millet bayağı İtalya'da üniversite kazanmış, ne bileyim yüksek lisansa kabul görmüş falan. Fakat millet İtalya'ya gidemiyor çünkü İtalya, e, vize vermiyor. Menal Akın, Can Kıymaz, böyle iki öğrenci arkadaşımız. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi kimle başlayalım? Menal Hanım, siz, e, yüksek lisansa mı kabul aldınız? Ne yaptınız?
Evet, ben yüksek lisansa kabul aldım.
Hı.
Şöyle geçeyim, <laughs> yüzüm daha iyi görünsün.
Geçin.
Ben yüksek lisansa kabul aldım. Roma Business School'da Uluslararası Medya ve Entertainment Management alanında Haziran'da ve altı aydır bu süreç içerisindeyim. Normalde e, yapmak istediğim bölüm bir tek Roma'da var. Ben gazeteciyim normal şartlarda da.
Hı.
E, altı aydır da vize kriziyle e, meşgulüm. E, iki gün önce de red aldım.
Neden?
E, eğitim vizesi Şöyle, e, iltica ihtimali, gayri resmi göç ihtimali, vizeyi abuse etme ihtimali, e, okula D O V yani declaration kağıdımı vermeme rağmen okulda bunu yazmış olmasına rağmen büyükelçiliğe bana şey demişler, apostili yok ama okul bunu zaten talep etmiyor ve biz e, e-data üzerinden başvuru yapıyoruz.
Ne gerekçe sunuyorlar redde yani?
Bütün eksik süreçlerimiz eğer orada e, eksik evrağımız varsa tamamlanıyor.
Hı hı.
Ben e, üç Haziran'da kabul aldım. üç ay boyunca randevu bulamadım. yirmi dokuz Ağustos'ta başvuru yaptım. Ve başvuru yaptığım gün bir evrağım eksikti. O gün vize parasını öderken e, eksik evrak parası da ödedim. altı yüz küsür lira. Yani benim bir evri, evrağım eksik olsa zaten e-data'dan geçemez. Ama üç buçuk dört ay boyunca e, hiçbir şekilde maillerime dönmediler. E, aramalarıma dönmediler ve benim okulum başladı. Yazın ben hazırlık eğitimlerini de aldım. İtalyanca, Business English, uluslararası medya dersleri ve orada uçak biletimi aldım, evimi tuttum. Ee, yani hayatımı buna göre düzenledim. Ben çalışan bir bayanım. Hani öğrenciler gibi yirmi yaşında da değilim. Bütün planlarımı yaptım ama hiçbir şekilde dönmediler. Sonra bir gün bana bir mail geldi. Ayın yirmisinde. Lütfen sizi e, İstanbul'da konsolosluğa bekliyoruz. Ben oradan başvuru yaptım. Ankara'daydım. E, ve dedim ki lütfen bana bir saat önerin. O saatte geleceğim. E, çünkü ben Ankara'dayım. E, saati de yazdım çünkü kendileri bana önermişti. E, teyit alamadım. İki kere mail attım ve dedim ki üç ay sonra bana dönüyorlarsa dört ay sonra hani e, beni zor durumda bırakmazlar. Ve ben İstanbul Konsolosluğu'na gittim Cuma günü ve bana dediler ki biz çalışmıyoruz bugün.
Hı.
Sizinle görüşme yapamayız. Ve ben apar topar geldiğim şehirden tekrar döndüm. E, defalarca konsolosluğun önündeyken de mail attım. Kimse dönmedi bana. E, ve en sonunda e, hanımefendi İstanbul Başkonsolosu Elena Hanım'a yazdım. Durumu anlattım. Vize departmanının beni çağırdığını, çağırdığı gün beni karşılamadığını ve ben sonucumu öğrenmek istediğimi söyledim. Ertesi gün çok ilginç, bakın burası çok ilginç. Cuma günü beni aradılar ve dediler ki sizi konsoloslukta bekliyoruz. Ben dedim ki hani siz cuma çalışmıyordunuz, ben şehir dışından geldim. Verdiğiniz randevuda beni içeri almadınız ve güvenliğiniz çok kötü davrandı bana.
Hı.
Ee, Ne yazık ki, e, Ankara'dayım dedim. Pazartesi günü beni ayaklarına çağırdılar.
Hı hı.
Gittiler ve ret verdiler. Ret kağıdımı imzaladım. Bütün evraklarımın fotokopisini istedim ben, e, itiraz edebilmek adına. Bana dediler ki her kağıt bir euro. Ben toplamda beş yüz elli sayfa vermişim. Yani bu beş yüz elli euro demek. E, cidden öyle. Ve bizim, e, aramızda UNSA Italy diye biz bir öğrenci topluluğu kurduk. Benim de basın geçmişim olduğu için öğrencilerin basın işlerini takip ediyordum. E, bizim aramızda yeşil pasaportlu olup daha önce Avrupa'da yaşamış, oturumlu olan insanlar bile vize alamıyor. Bize, e, iltica göç ediyorlar. Ben Almanya doğumluyum ama Alman vatandaşlığım yok. E, ilkokul, ortaokul, lise hep yabancı okullarda okudum. Üniversiteyi Türkiye dışında okudum. Diplomat okullarında okudum ama hayatım boyunca böyle bir şey görmedim. Yani bize kötü muamele ediliyor, tehditler var, vizenizi geri çekin deniyor.
Nasıl tehdit?
E, şöyle biz bunu haberi de yapıldı esasında.
Hı.
E, İngilizce olarak yapıldı bunun haberi. E, bazı konsolosluk çalışanları, e, yani bu özellikle İzmir Konsolosluğu'nda oldu, e, öğrencileri arayıp vizelerini geri çekmelerini, İtalya'ya değil İngiltere'ye başvuru yapmalarını, işte zamanları geçeceği için, e, sen çocuksun, gençsin, enerjin var, ikinci kere başvurma deyip mesai dışında özel şahsi numaraları tarafından aranıyorlar. Arkadaşlar bize mesaja dönmüyorlar, maile dönmüyorlar ama öğrencileri arıyorlar. Veli temsilcileri vardı, press statement yani basın açıklaması yaptığımızda İstanbul ve İzmir'de. E, press statement, e, konsolosun nasıl muamele ettiğini yani herkes biliyor. E, aşağılayıcı tutumlar, e, güvenlikler çok kötü zaten, hani hiçbir şekilde iletişime geçemiyorsunuz. Ama bize maillere dönmeyen insanlar e, bize, e, öğrencilerimizi arayıp mesai dışlarında evraklarınızı çekin diyorlar.
Hı.
Ya bu kabul edilebilir bir şey değil. Ya bu olabilir. Ya ben böyle
Ne diyor? Evrağını çek diyor, bize başvurma mı diyor? Niye böyle bir şey diyor? Sa
Aynen sen diyor, sen diyor ret alacaksın ikincide de zaten diyor. Hani uğraşma, paranı boşuna yapma, ben seni düşünüyorum tarzında manipüle ediyor. on sekiz on dokuz yaşında çocuklar ağlayarak bizi arıyorlar. Biz ne yapacağız Menel abla diyorlar. Hani sen bizim sesimizi basında duyurdun ama biz çok çaresiz hissediyoruz. Ve şöyle bir şey var. Yani pasaportunda yirmi altı, otuz, kırk mühür olan, U K oturumu olan, Amerika oturumu olan insanlar şimdi diyorlar ki bize niye yeşil pasaportlu vizeye başvuruyor? Çünkü orada eğitim vizesine başvurduğunuzda okul size eğitim vizesiyle girmezseniz asla kayıt yapılmıyor. Ve biz iki haftadır ayın on dördünden beri, geçen ayın on dördünden beri yirmi dokuzunda sonra eğitim vizesi yok diye böyle yırtındık.
Hımm.
Ve şu an okulum bana diyor ki online oku ya da refund yapayım, dünyaca para kesecekler ve April, yani Nisan ayına beni at, aday, atayın diyorum. Ee, ve okul diyor ki o zaman fark ödersin. Yani okullar da şu an refleksleri, kasları gelişmiş değil böyle bir sıkıntı için. Onlardan da böyle bir şey görmüyoruz. Ilımlılık, yaklaşım, böyle bir sorun var. Çünkü onlar da şaşkın. Benim okulum bile diyor her yıl Türkler çok güzel geliyordu. Ne oldu bu sene, ne var?
Hı.
Ya gerçekten ben anlamıyorum.
Meloni geldiği için mi bu? Meloni mi böyle bir şey? Meloni p- i- g- önlemleri mi acaba sonuçta?
Yani söylenen bir şey yok, yazılı bir şey yok.
Sadece Hı.
Bu arada bizi bir sendika temsil etti. Biz e, bir milletvekili aracılığıyla İtalyan parlamentosuna soru önergesi sunduk. Bu konuyla ilgili e, tam dönüş alamadık. Çünkü Avrupa Birliği Parlamentosu'nda Genç Örgütler Forumu'nda da Go for e, sendikası bizi temsil etmişti. E, bizim adımıza Ankara Büyükelçi ile görüşüldü. Ankara Büyükelçi'nde esasen sıkıntı yok. Yani bizim evraklarımız, mesela biz diyelim e, belirli kriterleri sağlamış insanlarız ve veriyorsunuz.
Hı.
Şimdi minimum bir e, garanti göstermeniz gerekiyor. altı bin iki yüz euro. Biz şunu biliyoruz ki bu garantinin altında insanlar onay aldı.
Hı hı. Hı.
Bizim diplomamızın evrağı eksik diyen insanlar bize dönüp bunu bildirmediler. Aylarca bizi beklediler ama diploması olmayan insanlar vizeler alıyor. Yani öğrenciler birbirleriyle zaten dosyalarını paylaşıyorlar. Biz bir WhatsApp grubunda dört yüz tane öğrenci, ben dört yüz tane öğrencinin dosyasını inceledim.
Evet. Hı.
Ciddi anlamda şunu, Fatma Menal Akın, Roma Business School Uluslararası Medya reddi gelmiyor bana. Lisans başka bir isim, okul başka bir isim, sizin isminiz yok, itiraz etseniz hukukçu diyecek ki burada size ait bilgiler yok bu e, direkt şey dilekçesinde, itiraz dilekçesinde. Yani isimler yanlış, e, doğum tarihleri yanlış. E, siz lisansa gidiyorsunuz, adam yüksek lisans diyor. O, şu, okulunuzun e, bölümü olmayan bölüm ne?
Bunu bilerek itiraz edemeyin diye mi yapıyor?
Bence bunu bilerek yapmıyorlar çünkü o kadar düşünebildiklerini sanmıyorum. Bence burada kalifiyesiz eleman ve yetersiz eleman sorunu var.
Hı.
Çünkü İtalya Dışişleri Bakanı Antonio Tajani'ye e, yılın başında bir gazeteci soruyor Türkiye eğitim kriziyle ilgili.
Hı. Hı.
Kendisine iki ay önce de soruluyor, aynı cevabı veriyor. Çok fazla başvuru var ama bizim yetersiz elemanımız var, telafi edeceğiz. Şimdi gerçekten sizin yetersiz elemanlarınız varsa,
Ama Almanlar da öyle diyor da bence Almanlar da öyle diyor falan ama bence bize vermiyorlar.
yani yetersiz elemanınız varsa ben şunu anlamak istiyorum. Yani ben şeyi anlamak istiyorum. Tamam, yetersiz elemanım var. Sen tahsis edemiyorsun. Kalifiyeli de elemanı yok. Bir, o zaman niye bu öğrenciler sıkıntı çekiyor bu kadar? Biz talep ettik, dedik ki rakam açıklayın dedik. Rakam açıklayan yok. Yani kaç öğrenci var, kaç öğrenci şey olmuş.
Hı.
Bir de şöyle bir şey var. İnsanlar bizi linç ediyorlar. Toplu ret yok. Hayır, toplu ret var. Çünkü biz grupta anket yapıyoruz.
Hı.
Bugün e-data'ya gitmiş olanlar, teslim alanlar sonuçlarını yazsınlar. Bakın ayın yirmi dördünde doksan kişiye ret verildi.
Hı.
Ben rakam söylüyorum. Yet-, ertesi gün yetmiş kişi, öbür gün altmış kişi. Yani siz beş ay topladınız. Yazın çalışmadınız, tamam mı?
Hı.
yirmi Eylül'de üniversiteler açıldı ve siz oturdunuz, dediniz ki ya biz bunlarla uğraşamayız, biz bunlara bakamayız, zaman da ayıramayız. Herhalde kafalarında söylenmeyen bir kota var.
Şimdi anladım da Menel Hanım, bu böyle ol bence olmaz. Neden? Yani öyle diyorlar ama bu bir kafasına göre öyle e, ben de red vereyim diye şey olur mu?
Ya biz artık açıklama bulamıyoruz. Yani makul bir açıklama varsa biri versin bize.
Bence burada bence e, şöyle bir şey var. E, hani İtalyan hükümetinin bir politikası olmasa. Çünkü ya o tarafa da sorunuz Almanlar da off the record konuşuyor. Ya Türkler çok iltica ediyor. Geliyor dönmüyor. Okula diye geliyor kalıyor diyorlar. Can Bey, sizin de anladığım kadarıyla e, vize başvurunuz red mi oldu? Ne oldu?
Evet, ben de Bologna Üniversitesi İnşaat Mühendisliğine başvurmuştum. Ee, üç Ekim'de benim e, üniversiteden kabulüm geldi.
Eee, dokuz Ekim'de Başkonsolos hanımefendiyle bir, eee, İtalyan Kültür Merkezi'nin yapmış olduğu bir, eee, konferansta karşılaştım. Kendisi çok kaba bir şekilde bana beklemem gerektiğini, eee, İDATA'yı gerektiği, eee, kadar aramadığımı belki de ve bana bir mail verdi ki kendisi, eee, verdiği mail'e asla geri dönüş yapmıyor.
Hı.
Eee, verdiği mail'e en az, eee, dört beş, eee, kere, eee, mail attım. Hiçbir şekilde geri dönüş alamadım. yirmi beş Ekim'de İDATA'ya evraklarımı verdim ve yirmi sekiz Kasım'da, eee, reddim geldi. Maddi olarak yetersiz görülmüşüm ama, eee, altı bin iki yüz euro yerine Evet, eee, ama altı bin iki yüz euro yerine ben on beş bin euro, eee, artı, eee, farklı hesaplarda, eee, yedi yüz bin, sekiz yüz bin lira, eee, Türk lirası göstermiştim.
Maddi olarak yetersiz görüyor.
Bunun yanında, eee, f işte babam olsun, işte ailem olsun veya, eee, akrabalarım olsun bana sponsor oldular. Eee, yurt parası verdim. Yaklaşık iki ay boyunca boş yere yurt parası verdim, eee, ki hâlâ da yurt parasını istiyorlar benden.
Hımm.
Eee, uçak biletlerimiz yandı. Bir sürü, eee, arkadaşım bu şekilde mağdur oldu.
Siz okuldan kabul aldığınız için gidersem, hani, hazır orada diye o yurdum hazır durursa yurt parasını ödüyorsunuz.
Evet.
Hani, ne kadar mesela sorması ayıp?
Evet. Eee üç yüz elli on üç yüz elli euro veriyor olmam gerek. üç yüz elli veya dört üç yüz elli euro veriyor olmam gerekiyor.
Nevşin Hanım, e, Nevşin Hanım zaten şöyle bir şey var.
Hı hı.
Siz eğitim vizesine başvururken sizin orada konaklamanızı halletmiş olmanız gerekiyor.
A, doğru.
E, dolayısıyla da e, öğrencilerin hepsi şu an ödüyorlar.
Doğru.
Yani ben de ödüyorum. İptal etmek istediğimizde bu sefer orada başka bir kriz yaşıyoruz <laughs> yani. E, oradaki ev sahipleri, yurt sahipleriyle ilgili bir kriz yaşıyoruz. Ama şey, hani belirli politikaların yansıması var. Bunu biz yaşayarak hissettik.
Ay, bir de Meral Hanım şöyle değil mi bilmiyorum. Can Bey siz öyle misiniz? İtalyan lisesi mezunu musunuz mesela sizler?
Yok, ben değilim.
Yok, ben lisans mezunuyum zaten.
Anladım.
Yurt dışında lisans mezunuyum.
Sizin sizin için değil, evet, Can Bey için. Hayır, çünkü şöyle bir şey var ya mesela İtalyan Hah, İtalyan lisesinde okuyanlar var.
Anadolu Lisesi mezunuyum.
İtalyan lisesinden mezun olduktan sonra ancak İtalyan üniversitesine gidebiliyorsun ya, yani aslında hani o okulların mantığı o. E, o zaman ne yapıyorsunuz kardeşim yani? Yani onun için dedim, anladığım kadarıyla böyle adı konulmamış bir abi bunlar gelince dönmüyor, boş ver bunlara toptan red ver, eee, şeysi var belli ki. İşte sonra da a bence aracı şirketin de üstüne atılıyor diye düşünüyorum ben. Ya İDATA yapmıyor bilmem ne çünkü İDATA başvuruları tamamıyla kapatmış falan. Şimdi İDATA iş yapacak ki para kazanacak. Adam keyfine kapatır mı başvuruları? Demek ki öyle bir feedback geldi ona da konsolosluklardan büyükelçi kapattılar, kapattı.
Ya sonuçta onlar e, İtalyan dışişlerinden ne gelirse e, onu yapıyorlar. Onlar bir provider, aracı bir kurum yani sonuç itibariyle.
Tabii, tabii.
Ama şöyle bir şey var. Biz bu veriyi de sorduk. Yani ben gazeteci olarak direkt Antoni e, Dışişleri Bakanı'na yazdım.
Hı hı.
Yani dedim ki e, siz dedim gerçekten böyle bir veri var mı? İlgili makamlara da yazdım. Böyle bir veri yok. Hani Türk öğrencileri eğitimle gittikten sonra orada abuse, yani bunu kullanıyorlar mı? Gayrimeşru bir şekilde kalıyorlar mı? Mesela Türk öğrencilerle ilgili böyle bir vaka yok İtalya'da.
Hı hı.
Özellikle İtalya özelinde. Ve şu an biz İtalya'yla baktığınız zaman politik olarak sıkıntı yaşamıyoruz. Ekonomik olarak hiç problemimiz yok. Zaten ilk beşteyiz.
Evet.
Ama söylenmeyen bir şey var. Bunun kokusunu hissediyorsunuz zaten yani.
Anladım. Evet Can Bey, siz ne yapacaksınız şimdi? Devam mı başvurulara yoksa, eee, başka üniversite falan mı bakacaksınız artık?
Ye- Şöyle ki benim şansıma e, Şubat'ın sonuna kadar benim okul kaydım duruyor ama maalesef çoğu arkadaşımın kaydı değil mi e, Meral Hanım? Yani yirmi dokuz Kasım ve otuz Kasım.
Yandı, evet. Ya bir de senin Can şöyle bir şeyin var.
Evet, yandı.
Senin Şubat'a kadar duruyor ama e, bizim Türkiye'de şu an iki bin yirmi beş Mayıs'a kadar eğitim vizesi açılmayacak.
Evet.
Hımm.
E, dolayısıyla da hani Şubat'a kadar okulları esnemiş biraz yardımcı olanlar için de onlar da bir şansı daha kaybedecekler. Bir de Nevşin Hanım dün İDATA'nın sitesinde yayınlanan haberde şey demişlerdi. iki Aralık'tan itibaren sadece bir yıllık masterlar ve kısa dönem Erasmus'lar için. Benimki bir yıllık master business okulu olduğu için iki Aralık'tan sonra açık dediler.
Hı hı.
Yer yok. Yani bu nasıl doluyor? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Bu kim bunu satın alıyor yani? Ben bunu gerçekten öğrenmek istiyorum.
Hımm.
Ben üç buçuk ay bekledim vize alabilmek için. Ağustos'ta açılan dedikleri vizeye her sabah akşam girdim. Vize randevusu alamıyorsunuz. Şimdi adamlar tamam orada bir cümleyle hata yapmışlar. Evet, dezenformasyon var.
Hı hı.
Bu doğru. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıl dönemi yazmaları gerekiyordu. Ama sen iki Aralık'tan sonra belli kriterlerdeki eğitime vize açtığını söylüyorsun. Ona da yer yok.
Hımm. Evet.
Ya ben mesela ne yapacağıma dair hiçbir fikir bilmiyorum. Yani şu an hepimiz muallaktayız yani.
Peki.
Evet.
Valla Allah kolaylık versin. Biz de buradan sesinizi duyurmuş olalım İtalya'ya falan.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkürler. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz. Hoşça kalın.
İyi yayınlar, sağ olun.
Sağ ol.